Bir oyun oynayacağız. Arkadaşlar şimdi Mob Trial'de bütün YouTuber'ları göstereceğim. Yok, istediğim kadar göstereceğim. Bir noktası yok. Arkadaşlar tamam. Şimdi Avatar Sofra'dan Heron Pati'den başlayalım. Heron Heron Pati. Tamam. Bakın arkadaşlar, Heron Pati. Yeni gözüküyordu arkadaşlar. Sırada Legend Panda var arkadaşlar. Tamam. Evet. Tamam. Bakın arkadaşlar, Legend Panda. Arkadaşlar sırada kim var? Bobby oyunda. Arkadaşlar Bobby oyunda. Tavşan oynuyor. Evet. Arkadaşlar şimdi kim oynayacağımı bilin, düşünün. Yorumlara yazın. O tabii ki de. O tabii ki de geldi başkan. Şimdi ne, ne yapacağım bakın. Beşten bin tane geldi başkan. Gitmeyen bak geldi başkan. Arkadaşlar düşünsenize, bin tane başkan, bin tane başkan var. O, ben başkan olacağım, ben başkan olacağım diye kavga ediyorlar. Şimdi ne yapacağız? Wow. Tekrar.
Evet. Belki Room sporda iki yüz yapacağım. Kırmızı bahar. Hava yok. Tabii tam kırmızı olmadı. Tam kırmızı. Yanından geç. Hava kral. Havai fişekler arkadaşlar. Hadi geldi başkanlar. Başkanım kaçmayın. Arkadaşlar. Oyun kastı. Arkadaşlar gerçekten oyun kastı. Durun bir dur yapayım her şeyi. Hmm. Oyun kasmışlar. Dur bayağı yap oyun kastı. Arkadaşlar. Herkese güle bye, güle güle bye bye. Bu oyunu oyunu böyle oyun oyunu böyle oyunları oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın. Arkadaşlar.